Hadi hadi gel gel, hadi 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 hadi. Şekerim benim, of of, o nazını yerim. Hadi hadi gel gel, bir şeyler içelim, kendimizden geçelim. Şekerim benim, of of, o nazını yerim. Hadi hadi gel gel, bir şeyler içelim, kendimizden geçelim. Şekerim benim, of of, o nazını yerim. Hadi hadi gel gel, bir şeyler içelim, kendimizden geçelim. Şekerim benim, of of, o nazını yerim. Hadi hadi gel gel, bir şeyler içelim, kendimizden geçelim. Hadi gel, hadi hadi gel gel, hadi gel. Hadi hadi gel gel, hadi gel. Hadi hadi gel gel, hadi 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 hadi. Şekerim benim, of of, o nazını yerim. Hadi hadi gel gel, bir şeyler içelim, kendimizden geçelim. Şekerim benim, of of, o nazını yerim. Hadi hadi gel gel, bir şeyler içelim, kendimizden geçelim. Şekerim benim, of of, o nazını yerim. Hadi hadi gel gel, bir şeyler içelim, kendimizden geçelim. Şekerim benim, of of, o nazını yerim. Hadi hadi gel gel, bir şeyler içelim, kendimizden geçelim. Şekerim benim, of of, o nazını yerim. Hadi hadi gel gel, bir şeyler içelim, kendimizden geçelim. Şekerim benim, of of, o nazını yerim. Hadi hadi gel gel, bir şeyler içelim, kendimizden geçelim. Şekerim benim, of of, o nazını yerim. Hadi hadi gel gel, bir şeyler içelim, kendimizden geçelim. Şekerim benim, of of, o nazını yerim. Hadi hadi.